Bugünkü videomuzda dünya tarihinin en büyük imparatorluklarından biri olan Osmanlı İmparatorluğu'nun etkileyici yükselişine ve kaçınılmaz çöküşüne doğru bir yolculuğa çıkacağız. altı yüz yıldan fazla bir süre boyunca ayakta kalan bu devasa imparatorluk, Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarında geniş topraklara hükmetti. Peki, Osmanlılar nasıl böylesine güçlü bir imparatorluk kurabildiler? Hangi zaferlerle zirveye ulaştılar ve hangi hatalarla çökmeye başladılar? Bugün bu soruların yanıtlarını keşfedeceğiz. Hazırsanız Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşundan zirvesine ve nihayetinde dağılmasına kadar geçen bu büyüleyici tarihin izini birlikte sürelim. Osmanlı İmparatorluğu'nun temelleri bin iki yüz doksan dokuz yılında Osman Bey tarafından atıldı. O dönemde Osman Bey, küçük bir Anadolu beyliği olan Osmanlı Beyliği'ni yönetiyordu. Ancak Osman Bey ve halefleri sadece birkaç on yıl içinde Batı Anadolu'dan Balkanlara kadar genişlemeye başladı. Özellikle birinci Murat döneminde Osmanlı, Balkanlarda büyük ilerlemeler kaydetti ve önemli zaferler kazandı. bin dört yüz elli üç yılı Osmanlı İmparatorluğu için bir dönüm noktası oldu. O yıl ikinci Mehmet, namı diğer Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'u fethederek Bizans İmparatorluğu'nu sona erdirdi. Bu fetihle Osmanlı artık bölgesel bir güç değil, dünya tarihinde önemli bir aktör haline gelmişti. İstanbul, Osmanlı'nın başkenti oldu ve imparatorluğun kültürel ve politik merkezi haline geldi. Osmanlı İmparatorluğu, on altıncı yüzyılın başlarında, özellikle Yavuz Sultan Selim ve Kanuni Sultan Süleyman dönemlerinde en geniş sınırlarına ulaştı. Mısır'dan İran'a, Macaristan'dan Cezayir'e kadar uzanan devasa toprakları kontrol ediyordu. Kanuni Sultan Süleyman, Muhteşem Süleyman olarak anılacak kadar büyük bir liderdi. Hem askeri hem de kültürel açıdan Osmanlı'nın altın çağı onun döneminde zirveye ulaştı. Bu dönemde Osmanlı sadece karada değil, denizlerde de büyük bir güç haline geldi. Akdeniz'de Barbaros Hayreddin Paşa gibi kaptanların liderliğinde denizlerde büyük başarılar kazandı ve Akdeniz'in önemli bir kısmında hakimiyet kurdu. Osmanlı'nın bu büyüklüğü sadece askeri başarılarla sınırlı değildi. Sanat, mimari ve hukuk alanında da büyük gelişmeler yaşandı. Mimar Sinan'ın inşa ettiği muazzam yapılar, Osmanlı mimarisinin zirvesini temsil ediyordu. Devletin güçlü bürokratik yapısı ve yönetim sistemi, imparatorluğun iç düzenini sağlam bir temelde tutuyordu.
Ancak her büyük imparatorluk gibi Osmanlı da zamanla iç ve dış sorunlarla karşılaşmaya başladı. on yedinci yüzyıldan itibaren Osmanlı'nın durgunluk dönemi başladı. İçeride taht kavgaları, Yeniçeri isyanları ve yönetim zafiyetleri imparatorluğu zayıflatıyordu. Osmanlı, Avrupa'da gelişen bilimsel ve teknolojik devrimleri yakalayamadı ve bu durum askeri ve ekonomik açıdan geri kalmasına neden oldu. bin altı yüz seksen üç yılında Osmanlı ordusu, İkinci Viyana kuşatmasında büyük bir yenilgi aldı. Bu yenilgi, Osmanlı'nın Avrupa'daki ilerleyişinin sonunu getirdi. Ardından gelen yüzyıllarda Osmanlı toprak kayıpları yaşamaya devam etti ve eski gücünü kaybetti. Osmanlı sultanları bu gerilemeyi durdurmak için modernleşme çabalarına girişti. Tanzimat ve ıslahat fermanları gibi reformlar yapılmaya çalışıldı. Ancak bunlar yeterli olmadı. Osmanlı İmparatorluğu'nun sonunu getiren en büyük olay ise Birinci Dünya Savaşı oldu. Osmanlı, Almanya'nın yanında savaşa katıldı ve savaşın sonunda büyük bir yenilgi aldı. Savaş sırasında Arap isyanları ve iç sorunlar da Osmanlı'yı iyice zayıflattı. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Osmanlı Sultanlığı resmen kaldırıldı ve yerine Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Osmanlı İmparatorluğu dünya tarihine damga vuran büyük bir güçtü. Mimariden bilime, sanattan siyasete kadar geniş bir etki alanı bıraktı. Bugün Osmanlı'nın mirası hala birçok coğrafyada hissediliyor. Bu büyük imparatorluğun hikayesi sadece bir askeri başarı öyküsü değil, aynı zamanda kültürel, sosyal ve ekonomik bir devinim sürecidir. altı yüz yıllık bu devasa imparatorluk, tarih boyunca bir efsane olarak hatırlanacak. Osmanlı İmparatorluğu'nun büyüleyici hikayesinin sonuna geldik. Yüzyıllar boyunca üç kıtaya hükmeden bu büyük imparatorluk, sadece savaşlar ve zaferlerle değil, kültürel zenginliği, sanatı ve mimarisiyle de dünya tarihine derin izler bıraktı. Yükselişi ne kadar görkemliyse, çöküşü de bir o kadar dramatikti. Ancak Osmanlı'nın mirası hala pek çok coğrafyada yaşamaya devam ediyor. Bu videoda Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşundan zirveye nasıl çıktığını ve hangi olayların imparatorluğun sonunu getirdiğini inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tür tarihi konulara ilgi duyuyorsanız, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla tarih yolculuğumuza devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.